Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul men rabbus semavati sab'i ve rabbul arşil azim. Seyekulune lillah. Kul efela tettekun. Sadakallahu azim. Bugüne kadar temelde anlatmak istediğim şeyleri en iyi özetleyen ayetlerden bir tanesidir. Aradığım hazineyi bulduğum gibi diye düşünüyorum. Hem bugüne kadar anlattıklarımın özeti gibidir. Hem de esas gayem budur. Böyle bir şeyler anlatmaktır. Toplam 6 ayet beraber okunuyor. Kul limenil ardu ve men fiha in kuntum ta'lemun. Yerler ve gökler kime aittir? Diyecekler ki Allah. O zaman de ki efela tezekkerun. Hiç düşünmez misiniz? Kul men rabbus semavati sab'i ve rabbul arşil azim. De ki diyor yedi kat göğün ve yüce arşın sahibi kimdir diye sor. Seyekulune lillah. Diyecekler ki Allah'ındır. Kul efela tettekun. De ki hiç sakınmaz mısınız? Yani Allah'a karşı takvalı olmaz mısınız? Allah'tan korkmaz mısınız? Kul men biyedihi melekutu kulli şeyin ve huve yuciru ve la yucaru aleyhi in kuntum ta'lemun. Diyor ki kendisi ihtiyaca bakma muhtaç olmayıp da bütün herkesin ihtiyaçlarını gören, herkesin bakımını gören kimdir diye sor. Seyekulune lillah. Diyecekler ki Allah. Kul fe enna tusharun. Nasıl da büyüye kapılıyorsunuz diyor. Bu ayetler şunu söylüyor. Belirgin insan grubundan bahsediyor. Bu insan hepimiz olabiliriz. Herkes bu ayetleri kendi üstüne alması lazım. Diyor ki sen bir şey sorduğunda, yani yerin göğün sahibi kimdir diye sorduğunda diyecekler ki Allah. Herkes diyor Allah. Mesela biz de konuştuğumuzda yeri göğü kim yarattı diyorsun. Allah yarattı deniyor. Karşıdaki insan diyor ki sanki biz Allah'ı inkar mı ediyoruz? Yani kabul ediyoruz, evet diyor. Bütün ihtiyaçları kim karşılıyor ya da rızkı kim veriyor? Allah veriyor. Evet, herkes diyor ki Allah veriyor. Herkes Allah diye söylüyor ama arkasından burada diyor ki de ki hiç düşünmez misiniz bir ayette. Diğerinde diyor ki Allah'tan korkmuyor musunuz? Takva sahibi olmuyor musunuz diyor. Diğerinde de diyor ki büyüye mi kapılıyorsunuz? Yani Allah Teala diyor ki evet görüyorsunuz, kabul ediyorsunuz. Allah'ın bütün kainatın sahibi olduğunu biliyorsunuz. Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayan olduğunu biliyorsunuz. Yerin göğün sahibi olduğunu da biliyorsunuz. Siz bunları bildiğiniz halde ne bekliyorsunuz yani? Böyle büyüye kapılmış gibi başka şeylerin peşinden mi gidiyorsunuz? Yani derdiniz nedir demeye getiriyor aslında. Burada Allah'a kulluk etmenin gerekliliğine vurgu var. Çünkü Allah-u Teala diyor ki bu kadar gördüğünüz kainatta siz dahil, kainat da dahil hepsi Allah'ınken, bunu görüyorken ve siz de bunu kabul ediyorken bunların bir anlamının olması lazım. Bunlar öyle hani sadece Allah yaptı bıraktı öyle orada Allah'ındır tamam denilecek bir şey değil. Burada size, bize, herkese bir vazife var. Bu vazife Allah'a kulluk etmektir. Allah'ın istediği şekilde yaşayabilmektir. Burada efela tettekûn diye söylediği şey odur. Hiç Allah'tan korkmuyor musunuz? Allah'tan sakınmıyor musunuz? Allah'ın emirlerini yerine getirmiyor musunuz demektir bu. Ve efenna tusharun dediği de yani siz büyüye mi kapılmışsınız? Yani sanki böyle büyülenmiş, böyle delirmiş gibi başka bir dünyada, başka bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz. Ben bazen diyorum ya, namaz kılmayan bir insanı ben gördüğümde deli olduğunu düşünüyorum. Çünkü kainatın sahibinin Allah olduğunu kabul edip de, bir hesap günü olduğunu kabul edip de, o hesap gününde namazdan sorulacağını bilip de namaz kılmamak deliliktir. Ancak böyle büyülenmiş olman gerekiyor. Yani aklını yemiş olman gerekiyor ki o düşüncelerin içerisinde hala ısrarla o namazı kılmaman, hala Allah'a kulluk etmemendir. Yine örtünmeyle ilgili her zaman konuştuğum gibi Allah'ın hesap günü bunun hesabını soracağını bildiğin halde, önüne geleceğini bildiğin halde, Allah'ın kainatın her şeyin sahibi olduğunu bildiğin halde Hala sen Allah'ın ve Resulünün emrine göre iş yapmıyorsan bu delilikten başka bir şey değil. Ya üzerine düşünmüyorsun demektir. Bir önceki ayette okuduğum efela tezekkerun dediği, düşünmez misiniz diyor. Ya üzerine düşünmüyorsun. Sonrakinde efela tettekun dediği, ya takva sahibi değilsin ya korkmuyorsun Allah'tan. Yani gerçekten korkmuyorsun. Laf olsun da diyorsun ki Allah'ındır. Ya da fenna tusharun ya da büyüye kapılmış gibi delirmiş olman lazım diyor. Bu aslında şeyi gösteriyor. Yapmayan, yapmamış olmak ancak bir deli olman lazım. Ya üzerine kafa yormamış olman lazım ya da gerçekten Allah'tan korkmuyor olman lazım. Yani yalan söylüyorsun demektir. Allah bizi böyle düşünenlerden etmesin. Hak yolda, doğru yolda gidenlerden eylesin. Kainatın sahibinin Allah olduğunu bilip de, her şeyi yöneteceğini bilip de, bir hesap günü olduğunu bilip de, o hesaba gideceğini bilip de hiçbir şey yapmayanlardan eylemesin. Bizi o hesaba hazırlananlardan eylesin. Allah razı olsun.